X 1 ile 2 arasında iki tarafta dahil değil. Yani 1 de dahil değil, 2 de dahil değil. Dolayısıyla parantezler yuvarlak. X eksi 1 ile 2 arasında eksi 1 tarafı dahil, köşeli, iki tarafı dahil değil. Eksi 1 ile 4 arasında ve iki tarafta da eşitlik olduğu için iki tarafta dahil, yani köşeli. Eksi 10 ile eksi 5 arasında eksi 10'dan büyük, eksi 5'ten küçük eşit, eksi 5 tarafı dahil, eksi 10 tarafı dahil değil, yuvarlak. 7 ile 12 arasında 7 de 12 de dahil. İki tarafta köşeli. 0 ile 2 arasında 0 dahil, 2 dahil değil. Eksi 1 ile 1 arasında iki sınır da dahil değil. Eksi 10 bölü 3 ile eksi 2 arasında ille sınırlar tam sayı olmak zorunda değil, kesir de olabilir. Eksi 10 bölü 3 dahil değil, eşitlik yok. Eksi 2 dahil, köşeli. 70 ile 12 arasında iki sınır da dahil. Yalnız her zaman aralığın sol tarafına küçük değeri yazıyoruz. Yani bunu 70, 12 şeklinde yazamayız. Sol tarafta küçük olmalı. Dolayısıyla 12'yi sola, 70'i sağa yazıyoruz. Zaten bu eşitsizliği biz şöyle yazabiliriz. 12'den büyük eşit, 70'ten küçük eşit şeklinde de yazılabilir. 0 ile 1 arasında 0 dahil, köşeli, 1 dahil değil, yuvarlak. Eksi 1 ile eksi 2 arasında ikisi de dahil değil. Eksi 2 daha küçük olduğu için sola yazıyorum. Eksi 1'i sağa yazıyorum. Parantezler yuvarlak. Eksi 1 bölü 3 ile 5 arasında eksi 1 bölü 3 dahil değil, 5 dahil. 3 bölü 2 ile 11 arasında 3 bölü 2 dahil, 11 dahil değil. 10 ile 1 arasında sola 1'i yazıyorum. 1 dahil değil, 10 dahil. Sayı doğrusunda verilen aralıklar var. 2 dahil değil, 4 dahil. 2'den 4'e kadar değişiyor. O halde 2'den 4'e kadar iki tarafı dahil değil yuvarlak, 4 tarafı dahil köşeli. Eksi 1'den 5'e kadar iki tarafında içi dolu olduğu için dahil, yani köşeli. 5'ten 7'ye kadar 5 içi dolu köşeli dahil, 7 içi boş dahil değil yuvarlak. Eksi 3'ten 11'e kadar ikisinin de içi boş, dahil değil. 1'den 7'ye kadar sınırlar dahil değil, içi boş olduğu için yani yuvarlak. 9'dan 12'ye kadar içler dolu, ikisi de dahil.
Eksi 1'den 2'ye kadar. Eksi 1 tarafın içi dolu dahil, köşeli. 2 içi boş, dahil değil, yuvarlak. 1'den 4 bölü 3'e kadar bir tarafı dahil değil, 4 bölü 3 tarafı dahil. 9 bölü 5'ten 4'e kadar iki tarafta dahil, iki tarafta köşeli.